Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Bugün yeni gelişmelerle beraberiz. Bugün Şenol kardeşimden balıklarımız geldi. Sağ olsun. Ben bunları gerçi sabah açtım arkadaşlar. Sabahleyin apar topar açtım. Çünkü uzun yoldan geldiler biliyorsunuz. Uğraşamadım fazla. Akşamı sabırsızlıkla bekledim. Hepsini bir yerlere doldurdum şimdilik. Şimdi birazdan onların ayıracağım hepsini tek tek. Hobaneye apar topar getirdik geldik koyduk. Bize ne sürprizler geldi onları söyleyeceğim. Şenol kardeşime çok teşekkür ediyorum bu arada. Balıkları göndermiş. Çok da sağlıklılar. Gördüğüm kadarıyla hayvanlar toparlamış kendini. Şenol kardeşimizden kılıç türlerinden istemiştim. Sağ olsun o da bizi kırmamış, göndermiş. Bir de lepistes aldık. Onu da göndermiş. Şimdi aldığımız kılıçları gösterelim. Bunlar daha karışık arkadaşlar. Bunlar ayıracak şimdi, birazdan ayıracağım. Aldıklarımı söyleyeyim önce. Plati aldım. Balon plati. Koyu kılıç aldım. Berlin kılıç aldım. Cam göz aldım arkadaşlar. 3 çeşit kılıç aldık. Bir tane de kendisi de hediye normal kılıç göndermiş bana sağ olsun. Onlardan da bahsedelim. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 çeşit balık aldık Şenol kardeşimden. Sağ olsun. Emeğine sağlık. Yavruları bayağı güzel yetiştirmiş. Bunları da şöyle göstereyim. Bunlar albino kılıçlarımız arkadaşlar. Arkasındakiler de Berlin kılıç değil de normal kılıç herhalde bu da. Bunlar da cam gözler. Burası böyle herhalde muhtemelen. Burası böyle. Buraya da geçelim. Bu torbalara böyle böyle ayırdım. Bizim erkek de bu arada atlamış aşağı. Büyük kılıç. Bunlar biliyorsunuz burada kafes sistemindeler. Berlin kılıç dediği de bu benekli siyah olanlar herhalde. Muhtemelen. Şunlar. Onlar da maşallah çok yakışıklılar. Büyüyünce daha güzel olacaklarına inanıyorum.
Kılıç türlerimiz böyle. Kılıçlarımız böyle arkadaşlar. Burada da esas bomba burada. Moskov Greenler. Nerede? Burada. Şenol kardeşimden aldık. Bunlara 30'a 30 bir akvaryum yaptım arkadaşlar. Dün akşam ayarlamıştım hepsini. Bunlar kendi başına burada çoğalmaya başlayacaklar. Maşallah renkleri falan süper. Şenol dedi, abi dedi stresli biraz dedi. Alıştı bu dedi, daha güzel renkler oturacak onun dedi. Bu da yavru. Biraz ufak. Sağ olsun o aslında bize bir dişi bir erkek gönderecekti. Yanında iki tane sürpriz yaptı bize. Bir o damızlık altı erkeğe göndermiş. Bir tane daha dişisi vardı. Bir tane de şurada damızlık altı dişi göndermiş. Sağ olsun. Çok memnun kaldım Şenol'dan. Eline emeğine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Herkese iyi hobiler arkadaşlar.